Sufe. Aha. Tekrar döndük sahalara. Ha işte böyle. Semtimiz Çetin, abiler emin. Tutulmuş köşe başları çoktan benim için. Elimizde keleş, belimizde mermi. Sikmeyek mi şimdi bunları abi? İğrenç dediğiniz çöplükte yaşıyorum. Ekibim seri, elimiz yeni. Şunları sikip geliyorum mami. Arkam sağlam, yıkılmam. Belimde tabancam olmadan dolaşmam. Şeytan doldurur demeyin. Ben şeytanın ta kendisiyim. Aha. Bacını sikerken gülerim. Bu da benim tarzım bebeğim. Hard severim, sert sikerim. İşime gelmeyeni vurur geçerim. Sarsılmam, sarsarım. Ananın amına sarımsak sokarım. Zindan ederim hayatını, ilişme bana. Semtimde laf atamazsın, gelirsin teşkolara. Kardeşim eko, hayatımız keko. İstemiyorsan yemek bıçak, siye uzaklaş yavşak. Döndük piyasaya tekrar. Amına koyayım kokuşmuş buralar. Sikik sokuk adamları etmişsiniz kral. Sefo neymiş? Koyayım götüne yol al. Sufe geldi ortamın neşesi. Sikecek hepinizi. Denk alın ayağınızı, kardeşi Eko da geldi. Ters yatırıp düz sikecekler bu ibneleri. Amına kodumun geyleri. Dipdiri memeleri henüz körpecik. Altıma almak istediklerim hep yedilik. Üstü aşar beni baba. Yemeğe yarra. Bakıyormuş sokaklara, dili olsa da konuşsa. Neler yaşadık biz bu mekanda. Belimizde tabanca, ağzımızda sigara. Elimizde Chivas ve tekila. Ha? Arkana bakma koç, hayatın zaten boş. Takıldık yine eskiye bebek, kalk karı sikişek. Sarılırım beline, elime gelir kalçaların. Annen de böyle güzeldi, tıpkı senin gibi severdi. Onu sikerek öldürmeden önce son sözleri nedendi?